İstanbul Beyoğlu'nda bir metro inşaatında göçük meydana geldi. 3 işçi enkaz altındaydı. Zamana karşı bir yarış gerçekleşti. 3 işçi çıkarıldı ancak birinin durumu ağırdı ve ne yazık ki kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olaya ilişkin 2 kişi ise tutuklandı.
Metro inşaatında iskele çöktü. Bir işçi hayatını kaybetti. Acı olay İstanbul'daki Kabataş iskelesinin hemen yanındaki M7 metro şantiyesinde meydana geldi.
Beyoğlu'nda yaşandı o hadise. Çalışmaların, metro inşaatındaki o çalışmaların devam ettiği sırada -6. katta, yani aşağıdaki bir noktada iskele devrildi. Bunun üzerine ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ekibi ve polis ekipleri sevk edildi.
Göçükte kalan 3 işçiye kısa sürede ulaşıldı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Ancak ilerleyen saatlerde acı haber geldi. Selahattin Erdoğan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İşçi Selahattin Erdoğan'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesinde defnedileceği öğrenildi. Öte yandan olayla ilgili firma sahibi ve şantiye şefi tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Öte yandan olayla ilgili firma sahibi ve şantiye şefi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.